Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Gömeç ilçesine bağlı Yaya mevkindeki 329 metrekare büyüklükteki arsamızın denize 375 metre mesafede bulunan sahil kısmındayız. Görüldüğü gibi güzel bir deniz manzarası vardır. Villamızı yaptıktan sonra da akşamları, sabahları spor yapmak için bu sahil kesimine gelip sosyal donatılardan, çay bahçelerinden faydalanabilirsiniz. Şu an denizin içerisinde kefaller gözle görülebilmektedir. Bu da demek oluyor ki balık tutmak için bile boş zamanlarınızda gelip denizinden faydalanabilirsiniz. Denize yakınlığından dolayı arsamız bölge fiyatlarının altındadır. Biraz önce de söylediğim gibi %30'a varan daha düşük fiyatlardadır arsamız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım. Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Gömeç ilçesine bağlı Yaya mevkinde bulunan 329 metrekare büyüklüğündeki arsamızın çekimlerindeyiz. Arsamızın bulunduğu yer denize yaklaşık olarak 375 metre mesafede, Gömeç merkeze ise yaklaşık olarak 1,5 kilometre mesafededir. Arsamızın bulunduğu yer gelişmekte olan bir bölgedir. Arsamızın bulunduğu yer köşe parsel olarak konumlandırılmıştır. Önü ve sağ tarafı komple park alanıdır. Sokak ve cadde üzerinde bulunmaktadır. Sağda görüldüğü gibi isterseniz böyle tek katlı yapı, isterseniz arkasında bulunan dubleks şeklindeki yapı da yapılabilir. Bölge fiyatlarının altındadır. Aradığınızda fiyatlarının diğer arsa fiyatlarına göre minimum %30 aşağıda olduğunu göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.